Formamızla bugün sahaya çıktı sevgili Berke.
Evet.
Maçın ardından da feneryum nokta com nokta tr'de ön satışta olacak. Yeni sezon çubuklu formamız. Şimdi atak geliştiriyoruz Zayt'tan. Zayt'tan Batshuayi'ye, Batshuayi'nin pası geçmedi, araya girdi. Başakşehirli oyuncular Biglia ile topu kazandı. Berkay'dan Ömer Ali, Ömer Ali'nin pası. Attila Szalai karşıladı top. Orta alanda Berkay'da kaldı. Berkay'ın pası, araya girdik şimdi Arda'dan pas.
Haydi Arda. Ver Arda. Haydi Batshuayi.
Ceza sahası içi. Batshuayi sıyrıldı. Batshuayi vurdu, gol oldu.
Batshuayi.
Michy Batshuayi kırk sekizinci saniye.
ellinci saniye. Bravo.
bir sıfır öne geçiyoruz. Medipol Başakşehir karşısında.
Bravo Batshuayi.
Orta alanda kazandığımız top. Arda'dan harika bir pas. Ve Michy Batshuayi kaleci Muhammed'den sıyrıldı topu. Köşeden ağlara gönderdi ve kupa finalinde Fenerbahçe'miz bir sıfır önde.
Arda'nın baskısı pası Batshuayi.
Çok iyi sıyrıldı.
Çok iyi.
Serin kanlı bir vuruş ve bir sıfır öne geçiyoruz Medipol Başakşehir karşısında. Bravo Batshuayi. Ama Arda'yı da tebrik etmek gerekir.
Kesinlikle.
Önce topu kazandı, sonrasında harika bir pas attı. Yani pasın şiddeti çok güzel ve Michy Batshuayi de topu ağlara gönderdi. bir sıfır öndeyiz.
Kupadaki en golcü oyuncumuz Batshuayi. dört maçta üç golü vardı. beşinci maçında dördüncü golünü kaydetmiş oldu. Arda'ya bir kez daha ayrıca bir parantez açmamız lazım. Ön alanda yaptığımız baskıyla topu kazandık. Savunma arkasına pasında Batshuayi kaleci Muhammed'den de sıyrılıp topu ağlara gönderdi. Maçı adeta bir sıfır önde başladık bu golle.
Evet. Yani kırk yedi ya da kırk sekizinci saniyeydi top ağlara gittiğinde ve bir kez daha santra ile oyunu başlatıyor Medipol Başakşehir takımı Duarte'den Ömer Ali'ye. Ömer Ali geriye.
İçeride Arao, haydi hızlı çıkalım.
Hadi çıkalım ara.
Willian Arao sağında Arda vardı, onu oynadı. Arda Güler. Arao koy, Fer, evet Arao koy sürdürdü. Arao son çizgide ortasında yaptı. Kaleci tersten geldi.
Haydi gol olsun.
Batshuayi, Michy Batshuayi.
Bravo! Bravo Michi! Bravo Michi, iki oldu.
Michy Batshuayi.
Bravo Batshuayi. yirmi dokuzuncu dakika ikinci golü buluyoruz. Yine sahnede Michy Batshuayi var. Medipol Başakşehir karşısında. Kale alanına gönderilen top. Muhammed topa müdahale edemedi. Seken top Batshuayi'nin önünde kaldı ve Michy Batshuayi topu boş ağlara gönderdi.
Muhammed'i de sanki Ahmet Tuğba'nın hamlesi mi yanıltmış? Çünkü topu ayağını uzatınca evet.
Evet. O hamleyi yapamıyor. Michy Batshuayi'nin önünde kaldı top ve Michy yirmi dokuzuncu dakikada maçta durumu iki sıfıra getiren golü kaydetti.
Michy Batshuayi. Bu arada Arao'yu tebrik etmemiz gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Çünkü orta alanda hata başlatan isimdi. Topu Arda'ya bıraktı Arda. Rakip ceza sahasının sağına doğru güzel bir pas bıraktı. Yine Arao topu kale alanına doğru çevirdi ve seken topu ağlara gönderdi Michy Batshuayi. Farkı ikiye yükselttik. yirmi dokuzuncu dakikada Berke.
Bir kez daha santrayla oyun başladı. Finalde ilk yarım saatlik dilimi iki sıfır önde tamamlıyoruz. İki golde Michy Batshuayi'den geldi. Ve ilk düdükten itibaren olduğu gibi bu santradan sonra da ön alanda baskımız var. Berkay. Sağ çizgide Ömer Ali Şahiner. Ona da baskı var. Ömer Ali sol ayağıyla zor.
Dursun açtı top. Şener kafayla uzaklaştırdı. Gözler artık maçın hakeminde. Karşılaşmanın hakeminden son düdüğün gelmesini bekliyoruz. Medipol Başakşehir atak geliştirme çabasında. İzmir'den canlı yayınlarımız olacak dediğim anda son düdük geliyor. Atilla Karaoğlan'dan Fenerbahçe'miz Ziraat Türkiye Kupası finalinde Medipol Başakşehir'i Michy Batshuayi'nin golleriyle iki sıfır mağlup ediyor ve kupayı müzemize getirmeyi başarıyor Fenerbahçe'miz ve sözü hemen Turan Seven'e bırakıyoruz.